Arkadaşlar merhaba. Xiaomi telefonlarda fotoğraf nasıl gizlenir bu videoda sizlere anlatmaya çalışacağım. Öncelikle galeriye geliyoruz. Ardından sağ albümlere geliyoruz. Şu alttan da albümlere gelebilirsiniz. Şuradan ekranı yukarıdan aşağı doğru kaydırıyoruz. Bakın gizli koruma şifresi ayarla diyor. Buradan bir şifre ayarlıyoruz. Ardından şifreyi tekrar ayarlıyoruz. Desen kilidi. Ve ileri butonuna basıyoruz. Şimdi değil diyelim. Bakın özel albüm açıldı. Fotoğrafları gizleyebilmek için ise şimdi galeriye baştan giriyoruz. Mesela galeriden şu fotoğrafı gizlemek istiyorsunuz arkadaşlar. Üzerine basılı tutuyorsunuz. Anladım diyelim. Albüme ekle diyorsunuz. Burada seçmeniz gereken yer özel albüm. Özel albümü seçiyorsunuz ve tamam diyorsunuz. Artık bu fotoğraf gizlendi. Bu fotoğrafa ulaşabilmek için galeriye giriyorsunuz. Yukarıdan aşağı ekranı indiriyorsunuz. Artık gizli şeyi açabilmeniz için galeriyi desen kilidinize girmeniz gerekiyor. Umarım bu konuda sizlere yardımcı olabilmişimdir arkadaşlar. Bakın artık dosya burada. İzlediğiniz için teşekkürler.